Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Fıtrat e, konulu sohbetimizin ikinci videomuzda şöyle devam edelim. E, normalde kişilik yapısında özgürlük olan, şarkı söylemeyi seven, eğlenceli, neşeli bir insan olan sen, evet sen. Evlendiğinde ya da biriyle beraber olduğunda bütün dünyanı olduğunu zannedip merkeze koyduğunda sen kendi merkezinden ayrılıyorsun. Buna şöyle bir örnek verelim. Ee, yakın bir tanıdığımız vardı, onun hikayesinden bahsedelim. Aynı bu şekilde e, hayatında her şeyi yapmak istediği şeyi özgürce yapabilen, e, istek ve e, arzularını rahatlıkla gönül keyfiyle e, deneyimleyebilen bir genç kız e, birine aşık olur ve evlenir. Evlendikten sonra ailesinin e, değişik kuralları ve örf, örf ve adetleri vardır. Ona uymak adına e, o şekilde o insanlarla birlikteliğinde kendini değiştirir ve uymak istediği, istemediği bazı kod kalıplar ya da e, kişilik kimliklere bürünüp e, tam o değil de olma kendi öz olduğu halinden bir başka haline döner. Neden eşimin ailesi böyle? Neden eşimin örf adetleri ailesine göre uyum sağlamalıyım? Bir zaman sonra iki üç tane çocuk olur. Ee, çocuk olduktan sonra e, kendi fıtratını hatırlar. İşte bazı şeylerden vazgeçtiğini, e, o bıcır bıcır içindeki neşeli genç kadın, genç kız e, nelerden hoşları onlara hoşuna gidip e, tekrar açığa çıkmaya başladığında ben ne yapıyorum? Bu ben değilim ki. Olduğumdan başka biri gibi görünmekten ya da e, ben böyle değilim bu baskılardan, yani bastırdığı o duygulardan kurtulduğu zaman bu e, çevresi için değişen, değiştiren kendini o kişi bir zaman sonra onun e, tasvip etmediği ve e, bu oynayan kişinin olmadığı kanısına varır ve eski kim fıtratını özler. E, o şekilde bu yaşadığı ortama uyum sağladığı, değişiklik yaptığı şeye esaret gelir. Özgürlüğü kısıtlanmış, hatta nefes alamaz duruma gelir. Bu şekilde olduğu yerde kavga ya da e, ayrılma vesileleriyle birbirinden ayrılırlar. Evet, gidip geldiği yerde ailesinin yanında da bu şekilde eski haline devam ederken çocuklarını özler. Tamam, kendi öz fıtratına e, ya da eski haline dönmüştür ama orada bir çocukları kalmıştır ya da çocukları ailesiz kalmıştır tek tarafta durduğu için. <clears throat> Bu sefer de fıtratını mı seçsin, çocukları mı seçsin? Bu sefer e, evlendiği kişiyle tekrar bir araya gelirler. Tekrar yuvalarında çocuklarıyla birlikte e, Ailesinin evinde çocuklarından ayrıldığı için dayanamaz, kalamaz seçimlerin arkasında. Ama fıtratını yaşıyordur. Kocasının evine gider ya da eşinin yanına gider, eşiyle beraber olduğunda orada fıtratını yaşayamaz, kendini gömmüştür diri diri ve çocukları vardır. Onlar yüzünden ayağını bir yere kıpırdamaz. Arkadaşlar burada tamamen kendinden vazgeçmiş, yaşamı reddetmiş biri olarak gelen kaderine razı olan biri olmuştur. Nedir? Çocukları için yaşayan bir kişi. Diri diri gömülmüştür. Varlık alemini reddetmiş. Şu an çocukları için ihtiyacı olan, işte evlenecekleri zaman düğünlerinde yanlarında olacak bir büyük, askere gideceği zaman yanında olacak, mezunlarını görecek bir büyük olarak kendi kendine oraya çakılıp kalmıştır. Ailesinin evine gitse o taraf çukur, karanlık. Eşinin evine gitse evet orada fıtratını oynuyor ama çocuklarından ayrı veyahut da çocukların yanında e, bolluk bereketi yok, geçinemiyor. Ailesinin evine geliyor, evlendiği eşinin orada da fıtratını yaşayamıyor. Kimliğini gömmüş ama anne olmak zorunda, bu kişilere uymak zorunda. İşte varlık aleminde yaşamdan vazgeçiyor. Doktorlara gitse de çare bulunmuyor ve ne olduğunu anlamıyor. Psikolojik bir sıkıntıya giriyor. Burada ne yapılması gerekiyor? Orada kendine ne yaptığında senin için önemli olan o çocuk ya da o annenin evindeki durum ya da eşinin oradaki durum değil. Sen ilk etapta nasıl onlar tabağın önüne, şapkasının önüne koyup benim fıtratım bu, beni böyle kabul edeceksin arkadaş dediğinde sen de aynı şekilde benim de fıtratım bu, bu şekilde açık açık konuşup kendinden ödün vermeyeceksin. Kimse için değişmeyeceksin. Hiç kimse için. Değiştiğin zaman, dönüştüğün zaman bir gün o fıtratını arar, işte böyle bu hengamenin içinde görürsün. Size söyleyeceğim şu. O anda içinizden ne geliyorsa ben bunları yaşamak istemiyorum ya da bu şekilde kimse için dönüşmek istemiyorum. Aslında istediklerim bunlar diye seçim ve olasılıklarınızın çok fazla olduğunu ve bu şekilde eşinizle mantık çerçevesinde e, bu şekilde bu şekilde e, ben özgür hissetmiyorum, esaret altında hissediyorum diye konuştuğunuzda ki e, bu zihin çalışmalarında, benlik tanımlamalarında bunların temizliği yapıldığı zaman ne istediğinizi zaten e, kendinizi ifade edebilme, e, kendinizi açık açık anlatabilme, e, duygularını ifade etmeyi de rahatlıkla yapacaksınız. Yani konuştuğunuz sözler zaten mantıklı olacak. Karşıdaki kişi zaten sizi anlayacak. Çünkü ne istediğinizi bilen idrakınız, şuurunuz önüne açıldı. Gayet mantıklı konuşan biri de olacaksınız. Şu an ifadelerinizi belki konuşurken celalleniyor, öfkeleniyor, bir şeyi yarım bırakıyor. Karşıdakine sinirlendiğiniz için saygısızlık E, algılıyor ve konuşmalarınız şiddetli bir çatışmaya dönüyor. Birbirinizi anlayamıyorsunuz. Neden? Seni öfkelendirecek haller var, seni kızdıracak haller var. Kendini ifade edememe var. Ee, mesela öfke genelde utanmadır veyahut da değersizlik duygusundan olur. Alay edilmişsindir küçükken veyahut da bir şeyinle dalga geçilmiştir. Bu öfke olmuştur. Bu nedir? Ee, değersizlik duygusu da onları ilk nerede yaşadıysan aslında bunların temizliğinde bu Celal e, hazmedemediğin durumların hepsi temizlenebilir. Daha önceki videolarımda bu ilk yaşadığını nasıl e, temizleyeceksin, farkında olacaksın, kendi ilkine dönüp nerelerde bu duyguları edindin, diğer videolarımızda tekniği var. Farkındalık ve deneyim hakkında kısa bir sohbette. O şekilde ben ne yaşıyorum, bu bana neyi hissettirdi, nerede bunu yaşadım diye anlattığımız o tekniği de kullanabilirsiniz. Ee, kendinize gelip bu şekilde karşınıza aldığında diğer kişiliği seçenek ve olasılığınız çok fazla olduğunu, maalesef ki maalesef şöyle söyleyeyim, zıtlıklar aleminde bir şeyi kafada diyorum, bakın kafada. Beklentisi olmadan, birine tutunmadan tamamen ben istiyorum, ben arzuluyorum diye bunlardan vazgeçip tamamen beklentiniz kalmadığında, tamamen kendinizle ilgilenip kendinize döndüğünde, e, sadece kendinize ilgi odağı olduğunda, kendinizde merkez haline getirdiğinizde işte o zaman size dönerler. Kimseyi merkez haline getirmeyin. Şimdi şöyle bir genç var, iki türlü size anlatayım. Ee, kız olabildiğinde özgürdür. Arayıp sormaz. İşte kuzenleriyle görüşecekse görüşür, gideceği yere gidecekse gider. Ee, randevusu varsa bu tanıştığı arkadaşıyla onunla görüşür. Orada sadece keyfini tadını çıkarır ve kimsenin e, o şekilde arkasına koşup da e, diğer yaptığı normal sosyal hayatından vazgeçmez. İşte bu kişi bu kızın arkasından e, olabildiğince koşulur. Kimseden tutunduğu yok, kimseden sevgi beklentisi yok. Fıtratını olduğu gibi yaşıyordur o kız. Veyahut da oğlan, erkek çocuğu diyelim birbirine. Ee, erkek bunları yaşadığında merkezi kendi halindedir. Diğer türlü şöyle söyleyecek olursak, kız veya erkek, erkek veya kız eline telefonu alır, yeni yeni tanıştığı birine merkezini o haline getirir. Acaba şimdi ne yapıyor? Acaba kimlerle konuşuyor? Aslında uyudu mu yoksa kimle chatleşiyor? İşte gittiği yerde beni düşünüyor mu? Rahat duruyor mu? Ee, veyahut da gittiği arkadaş çevrelerinde şimdi o da yanım, yanımda olsaydı. Yani olduğu anın tadını çıkarmak yerine her yerde onu bulutlarda, neredeyse yerde gökte o kişiyi görmeye çalışır. O kişiyle mutlu olduğunu ve diğer her şeyi dondurur. Her şeyi. Sosyal faaliyetlerini akşama kadar elinde bir mesaj gelsin diye bekler.
Yani anlayacağın arkadaşım, açık açık merkezini o haline getirmişsindir. Kendini fişini çekmişsindir. Kendi eksenin üzerinde değil de onun ekseni üzerinde döner. E, merkez haline getirdiğin için işte o kişi sizden kaçar. Sıkılmıştır, beni boğuyorsun, ben, bana böyle şekilde davranma, beni darlıyorsun der. Çünkü merkez sen değilsin, o olmuştur. Onun etrafında sen tavaf ediyorsun. Ee, inadına da bu arkasında merak ettiğiniz telefonlarına sık sık şimdi ne yapıyor? İşte e, acaba beni seviyor mu, başka kişilerle mi ilgileniyor falan filan diye üzerinize düştüğünüz kişi sizden niye kaçıyor? Çünkü sen ona tutunuyorsun, merkez haline getirdiğin için bütün gün elinde telefon. İşte daha önce arkadaşlarınla bir yere giderdin, daha önce birileriyle sohbet ederdin veyahut da gitmek istediğin yerlere giderdin, sosyal faaliyetlerin devam ederdi. Sen hepsini bıraktın. Sadece çevrende merkezin o olduğu için bak o senden kaçıyor. Aslında olduğunuz yerde sevgiyi ve ilgiyi o anda, o kişiyle görüştüğünüzde o anda yaşayın ve tadını çıkarın, bırakın, normal faaliyetlerinize devam edin. Kimseyi merkeziniz halinde getirmeyin. Kaçan kovalanır. Bunu unutmayın, kaçan kovalanır diye bundan denir. Çünkü merkezde sen olduğun sürece, merkezde sen olduğun sürece sen değerlisin. Bu herkes için geçerli. İki tarafa da aynı şeyi söylüyorum. Yaşayacağınız zaman zevkini, tadını çıkarın. Kimle olacaksanız olun, evlendiğiniz eşiniz dahil, e, kimseyi de sıkıp boğmayın. Fıtratınızı bu şekilde açık açık, rahatça, özgürce yaşayabilirsiniz. Evet, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Saygılar, sevgiler, selamlar.